Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte One Piece Bounty Rush oynuyoruz. Bu seri 4. bölümündeyiz. Dakika başı bu oyunu oynuyorum ve gerçekten çok güzel bir oyun. Tekrardan söylüyorum. Bu oyunun bağımlısıyım. Bu arada SBR'ı şu an bir 70 level yaptık. Şimdi şunu mu yapsam? Evet, yapacağım. Booster çünkü. Booster eğitimimiz var. Oo, booster. Nice, güzel güzel. Nice nice. Şu dayının şeyini yapalım bari. Nice nice. Canı daha fazla. Çünkü millet bunu tekliyor. Ciddiyim, tekliyor. League Battle'ımıza girelim. Artık oyunu anladınız. Anlatmama gerek yok. Aa, Land of Fun Stage Night'a gelebilirmişim. Veya Sabodi de bir yere gidecekmişiz. Neresi olduğunu anlamadım. ASMR. Şaka şaka. Zaten ASMR videolarından hoşlanmıyorum. Bir de videoda ASMR yapma be demeyin. Bir kerelik zaten. Arkadaşlar, Luffy'nin şey halini hatırlıyor musunuz? Cücük. Bebe Luffy. Tamam, ben Espe'yi alırım, sen şey alırsın sorun. Oğlum bu adamlar nasıl şu Mihawk'ın şey haline yapamıyor?
攻撃開始。
Bir dakika başı alıyorlar. Mesela bana iki kere Espear çıktı ya.
俺と一 緒に世界をひ っくり返さねえか。
Şaka gibi. Şimdi bana 30 artı 50 lazım. 80. Beyler bizde guard var, rakipte guard var. Biraz kötü durum. Bizde Egghead var, onlarda Onigashima var. Bizde Seraphim var ve Awakened Paco var. Onlarda Gold Roger ve şey dayımız var. Ama hiç anlamadım. Affedersiniz, affedersiniz. Niye böyle dedim? Çünkü Amirel'den nefret ediyorum. Sebep. Sebep beklemeyiniz. Lütfen sebep beklemeyin. Sebep beklemek, sebep beklememek sevaptır desem inanır mısınız?
戦闘継続。戦闘継続。
Benden sebep beklememek sevaptır desem.
排除。攻撃中止。
Garp'ı Allah'ına kavuşturduk sanırım.
Amanın bu özelliği niye damage vurmuyor da gıcıklığına böyle bir şey yapıyor. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Marco, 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 Marco Guduric.
了解。
Marco Guduric. Muhsin dayı. Muhsin dayı.
ウルススショック。
Sana bir tane koyarım bak.
排除。
Git kardeş.
攻撃中止。
Eyvah Garpoştein. Adı da Dedi ya. Dedi ya. En kötü versiyonu Didi olmuş bu arada adamın. Adamın adının en kötü versiyonu Didi. Didi çok SAPIK birisi.
了
Gıcıklığa mı almıyorsunuz lan siz? Gıcıklığa almazsanız sizi Allah'ınıza yollarız.
排除。
Lan Allah'ına yollamaya çalıştım.
戦 闘継続。ウルススショック。攻撃中止。
Yok artık. Lan 4-1. Adamlar 5000 4'ünü aldı. Yeter lan yeter. O kadar Shanks'imiz var. Garp'ımız var. Siz ne yapıyorsunuz? Ne? Big win deyip kazanacağınızı düşünüyorsunuz. Ama rakipte Gold D. Roger olduğunu unutuyorsunuz. Bu Akainu dayı olduğunu unutuyorsunuz. Rakipte Garp olduğunu da unutuyorsunuz.
了解。
Bizde Shanks var ama zor. Bir işe mi yarıyor? No.
ウルススショック。
Okey, okey, okey. Okey. Steal, steal, steal.
戦闘継続。
Hayır, hayır. Garp. Kafasına git, cidden kötü şeyler yapacağım o Garp'ın. Garp'ın kafasını fena halde keltoşlaştı. Garp'ın kafasında eğer krater görürseniz benim yaptığımı unutmayın. Bu arada en son Big Mom çıkarmıştım. Söylemeyi unuttum. Edit Party. Niye editliyoruz? Bu yüzden editliyoruz kardeşim. Lan ben Albert'ı koymadım. Tövbe tövbe. Onlar SS adamlarda cidden çok kötü karakterler veya çok güzel karakterler oluyor. Ama noob adamlarda da çok güzel karakterler oluyor. Neden? Neden kardeşim? Neden? Bana bunun nedenini açıklayınız. I'm waiting.
Albert alıyorum baştan. Rakip Ez çıktı zaten. Easy. Oğlum bu SS adam mı? Bak bu herif SS ise şimdi ben
お前は生物として俺には勝てねえ。
orada bir şeyler yapacağım.
俺は
Tamam. Bu video biraz terbiye dışına çıktım ama. YouTube. Please. Don't close my channel. Please. Please don't do that. Ne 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 ne. Beyler. Katrilyarlarca yıl önce yaşamış canlılar Coffin Dance duyunca moleküllü. Katrilyarlarca yıl önce doğmuş canlı molekülleri Coffin Dance duyarsa o sırada moleküller de ne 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 ne. Lan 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 lan. Nereye gidiyorum? Aa, Allah'ıma geldim. Allah'ıma uçtum. Allah'ıma kavuştum. Gelin buraya. Sizi Allah'ınıza kavuşturacağım. Oğlum lan bu arada bu Zoro benim içimden geçebilir. Hayır. Ya Red Hair Shanks. Hakili bir de ya. Gıcık. Bir de hakisi var. Bir de üstüne üstlük hakisi var. Kardeşim hakin olmasın bari. Bari haki olmasın sende. Şu an üst tarafta falan bir yerlerde adam gebertiyorlar. Şuraya bir önce Max'lı. Oha! Red Taro senin ben kafana uçarım Red Taro. Hızlı hızlı hızlı. Biri yardım, biri hızlıca kessin oğlum şu adamı. Şu adamı biri kesin. Şu adamı biri kessin. Ha Akainu. Allah razı olsun. Elini ayağını öpeyim bak. Hacı elini ayağını öpeyim. Bak o Shanks'ten kurtardık ya. Shanks'ten kurtardık. Mamma mia. El Italiano, mamma mia, pizza.
攻撃 中止。
Turkish pizza, lahmacuni. El lahmacuni. IQ düşüren sözler. Spawn olmayın, spawn olmayın. Spawn olma. Spawn olma.
望むところだ。
Jinbe vs Luffy gerçekte olmayacak. Oğlum bu arada dodge'lamasaydım şimdi bu Jinbe benim içimden geçmişti. Adam bildiğin adam Edward Gate sanki ya. Sanki adam Whitebeard. Bıraksan dünyayı yok eder. Yoksa Jinbe ileride kara sakallı yenip kara sakallı boğazından sıkıp ardından White Beard'ın yani şu an kara sakalın fruit'unu yiyip ardından korsanlar kralı mı olacak Luffy ya? Evet, saçma sapan teoriler Part 8689. Good game, nice. Bu sırada bizim Akainu. Come back. Bizim dayılar. Arise. Bu adam. Come back. Hadi hadi hadi. Chance kartı bir değiştirelim. Hadi ha tamam. Yine aynısını yapmak zorundayız. Bak bir şundan alsam Raidon Onigashima Luffy şey yapacağım. Senin ne alıyoruz? Bu konfor inince saçma sapan şeylere gidiyor bu. Dayı seninle oyun oynamaz. Dayı seninle oyun oynamaz. Make some noise, yeah. Ah. Arkadaki müziği kim yapmış lan? Güzel yapmışlar. Cidden güzel müzik. Niye mi Exchange'den oradan free character almıyorum? Sebebini göstereyim. Come on, come on, come on. Kardeşim, bende bunların hepsi var ki. Al. Şuradan XP kasayım bari. Bak 7000 XP. Bu paketler boşuna mı orada duruyor ya? Battle Points'e gelelim. 16.000 Battle Points'imiz birikmiş. Mamma mia! Italiano, Turkish pizza. Italiano ile Turkish pizza alaka. Aslında alakalı lan. Bağlayayım mı? Bağlıyorum. Turkish pizza, lahmacun. Ama biz ona Turkish pizza diyoruz. Pizza İtalya'dan çıktı. Ya biz İtalyanlara Italiano diyoruz. Al bağladım.
Brawl Stars gelir. Şimdiden söyleyeyim. Bu arada bunlar dışında hangi oyunları, Sasiler dışında hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Hatta bir gün belki canlı yayın oynarım. Canlı yayın açarım. Birkaç agamla birlikte takipçiler vs gelir diye düşünün. Diye düşünen ben. Arkadaşlar bu arada Minecraft kullanıcı adınızı da şeye bırakabilirsiniz. Yorumlara. Challenge Battle ne lan? Hadi bakalım. Skor bonus. Set. Sen nesin? Evet. Bu karakterin hepsi bende var. Onigashima'yı kullanacağım. İlk defa Challenge Battle'a giriyorum. Bir eksi adamlar para verip bunları alıyor işte. Bak her şey içici var ya. Ben ondan nefret ediyorum. Hem karakter anlamında tüm Gamer Skill'den nefret ediyorum. Artı özellikle bu dayıdan nefret ediyorum. Neden? Milletin içinden geçiyor. Adamlarda Gear 4 var. Artık Bounce Man midir? Nedir? Bu arada şöyle bir gerçek öğrendim. Bounce Man veya Tank Man gibi şey yapamıyorum. Ay Bounce Man veya Snake Man gibi Tank Man'i istediğim zaman açamıyorum. O bir seferlik. O sırada Kaido ile dövüşürken açarsa obez atlayışı. Gam gam. Giant obez. <clears throat> Aslında Luffy Gear 5'teyken böyle bir hareket yapsaydı ne olurdu? Sonuç. Tüm Onigashima ve tüm Wano yok olurdu söyleyeyim.
No spoilers. Yok olur. Lan Dalin. Dalin. Kaç. Dalin kaç. Dalinler kaçın. Dalinciler. Koşun. Dalinciler. Ben geliyorum. Dalinciler. Şeyimi kesti. Oden beni kesti.
代償は高くつくぞ。
Awaken son gitti, benim şeyime değil.
攻撃。戦闘継続。攻撃。攻撃。攻撃。攻撃。攻撃。攻撃。攻撃。
Dalin reklamı. Dalinle bıcı bıcı yapıyorum. Dalinle bıcı bıcı yapıyorum. 2031 Dalin reklamları, yanlış anlamayınız. Bu arada cidden böyle bir hal olabilir. Ekonomi zaten. Oo, White Beard dayı. Dayı, dayı yapma. Dayı fanınım, yapma. Dayı fanınım, yaparsan. Yaptı adam. Adam room'u da kullandı. Bu arada 30 saniye yeniliyorum.
俺はずっと自由だ。
MVP ben değil miyim? Bak dayı. Sen gel. Siz gelin, siz gelin. White Beard. Gel. Bak Onigashima'da eğitim. Onigashima'da. Shanks. Kendini burada büyük zannetme. Oha. Herif taş attı kafama. Good job. Ama sonunda kafama taş atmasaydı iyiydi ya. MVP olmuşum. Nice.
Challenge Battle'da ilk defa oynadım. Bu ne? Oo, nice. Evet arkadaşlar, şunları da claimledikten sonra videoyu bitireceğim. Görüşürüz, bay bay.